Ben kim miyim? Ben Türk ulusunun kılıcıyım.
Leş kargaları toplar artık bu şerefsizin parçalarını.
Kol mu?
Kol komutanım kol. Komutanım.
Kimse kıpırdamasın. Hepiniz sakin olun.
Mevzi alın!
Babalar yardırın, alın şunları.
Biz de komutanım.
Emredersiniz komutanım. Canlı alın. Dur! Kimin nesiymiş anlayalım bakalım.
Kimse emin olmadan açığa çıkmasın.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım bu sesler.
İlk atışlar bizim silahların sesiydi komutanım.
Aynen öyle. Ben de öyle duydum komutanım.
Komutanım yoksa?
Bozok baba, burası temiz. <laughs> Yani temizlendi.
Neredesin sen Yörük?
Kampın etrafını beyaz böcükler basmıştı. Biz de ilaçlama çalışması yaptık. Hepsi mefta.
Çok yaşa lan, çok yaşa.
<laughs> Neyse babalar, bu övgüleri gelince alırım artık yüz yüze. Ama unutma.
Tamam tamam, merak etme.
Vay be, komutanıma bak ya.
Ya ben de diyorum ki Haydar komutan nereye gidiyor? Vay be.
Ee, eski kurt işte komutanım. Bir başka oluyor.
Babalar asıl o değil de. Ya filmin en güzel yerini kaçırdım. Şerefsiz Markus'un sonu. Şimdi bunun tekrarı da olmaz.
Vallahi senin için tekrar oynatırdık ama o şerefsizden geriye çok fazla parça kaldığını zannetmiyorum.
Ellerin dert görmesin Bozok Baba.
Senin de ellerin dert görmesin kardeşim. Hadi çıkıp gelin buraya.
Tamam. Benim fantastik ikilinin küçük bir işi kaldı, onu da halleder döneriz. Dur! Teslim olun!
Candaş!
Geldim.
Ulan siz kaşınırız. Candaş, ilk fırsatta bacaklarını sık.
Ah, seve seve.
Sen de.
Allah! Arıyor yüzbaşı arıyor. Arıyor yüzbaşı. Paralarım.
Askerim iyi mi lan?
İyi iyi vallahi çok iyi bak çok iyi. Sen benim paralarım yanında mı?
Komutanım, pazarlık yapmayın şu şerefsizle.
Sus asker sen de bir kes sesini.
Haddini bil lan. Benim askerime bağıramazsın.
Ya yok vallahi bağırmadım, benim ses öyle yüksek çıkıyor yüzbaşı. Ya ne olur bak getir şu paralarımı vallahi ver paralarımı. Bak kalbim inecek yoksa ya.
Bana bak lan. Askerimin kılına zarar gelirse seni o paranla beraber yerin dibine gömerim. Askerimin saçının teline zarar gelmeyecek. Anladın mı beni?
Ya anladım vallahi çok iyi anladım yüzbaşı. Hadi ne olur gel de şu takası yapalım bak. Hadi ver paralarımı benim ya.
İyi. Yarım saat sonra Çakıldere mevkinde ol.
Yarım saat sonra. Hemen. Hemen toplayın kaldırın şunu da. Çıkıyoruz. Dikkat edin ha dikkat. İki araç çıkacağız haydi. Haydi haydi haydi. Lan oğlum dikkat et. Hadi çabuk çabuk çabuk. Araçlara haydi haydi.
Çiğdem.
Emredin komutanım.
Sancar'ı ve Turan timini al. Seyfi Baba'yı da alın. Seyfi Baba.
Emredersin yüzbaşım.
Hemen harekete geçin hemen hadi.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Hadi koçum fırla.
Turan, araç bin.
Komutanım, araçlar göründü.
Tamamdır. Hazır olarak bekleyin siz.
Velid görünmüyor komutanım.
Birazdan çıkar ortaya. İşin ucunda paraları var sonuçta. Askerimiz nerede?
Bunlar peraları görmeden askeri niye çıkarıyor? Dur dur dur! Bekle! Geç önüme. Geç şöyle.
Vay vay vay. Kimleri görüyorum ya? Bak demedim mi sana? Paralarını göremeyince ortaya çıktı Velid.
Peralarım nerede? He?
Herelerim burada.
Çantayı aç. İçini göster. Git bak içinde mi? Hadi.
Kendin gelsene. Maçan yemedim şerefsiz. Şşş, yavaş.
Tamamdır Velid.
Askeri çıkarın.
Altemur iyi misin?
İyiyim komutanım.
Ya hadi hadi çabuk bitsin şu iş hadi. Getir.
İyi misiniz? Evet komutanım, sağ olun. İyiyim komutanım.
Ver.
Özür dilerim komutanım. Benim için bu şerefsizlerle pazarlık yaptınız.
Altemur, sen hiç merak etme. Biz her şeyi planladık. Geçmiş olsun.
Sen hiç canını sıkma. Aslanım benim. Görürsün şerefsizin acelesini. Ne demişler? Ecele gider.
Ya kendini koruyor. Allah'ın cezası.
Bir şey yaptım aslında. Bir şey yapmadılar değil mi? İyiyim komutanım.
Teğmen Çiğdem Ülgen komutanım. Askerimizi aldık. Üste dönüyoruz.
Bir sorun çıktı mı Çiğdem?
Hayır komutanım. Merak etmeyin, her şey planlandığı gibi.
Tamamdır, anlaşılsın.
İnternet üzerinden görüntülü arama isteği var.
Kabul et, ana ekranı ver hemen.
Emredersiniz. Hazır komutanım. Komutanım.
Ali, Selçuk. Beni duyuyor musunuz çocuklar?
Komutanım siz misiniz?
Evet evlat benim.
Komutanım ben iyiyim. Sağ olun. Ama sizi göremiyorum.
Komutanım?
Selçuk! Aslanım! Şimdi gördüm seni, iyi misin?
İyiyim komutanım, iyiyim. Çok şükür sen de iyisin. Ali abi ben sadece seni görüyorum. Komutanım orada mısın?
Evet evlat, buradayız. Biz ikinizi de görüyoruz. Sizi kaçıran her kimse sizi bana göstermek için böyle bir yöntem seçmiş.
Aynen öyle albay. Sana adamların elimde demiştim.
Bak her kimsin bilmiyorum ama önünde sonunda senin kim olduğunu öğreneceğim. O yüzden çok geç olmadan adamlarımı hemen serbest bırak. Duyuyor musun beni? Sana söylüyorum. Adamlarımı hemen serbest bırak.
Sakin ol albay. Önce koşulları konuşalım. Onları boşuna almadım değil mi? Merak etme. Şimdilik ikisi de güvendeler. Ama şimdilik.
Ne istiyorsun?
İşte böyle. Şimdi pazarlığın detaylarını konuşabiliriz. Azez bölgesindeki Türk üssünün boşaltılmasını istiyorum. Üssün adı bildiğim kadarıyla Poyraztepe.
Ne saçmalıyorsun sen? Böyle bir şey asla olmayacak.
Sakın kabul etmeyin komutanım. Kimsin lan sen? Çıksana! Neredesin lan?
Komutanım düşünme bizi. Pazarlık falan yapma bu şerefsizle.
Siz ne sabırsız bir milletsiniz böyle. Daha pazarlığın koşullarını bitirmedim bile. Evet, dediğim gibi. Üssü boşaltacaksın. Şimdi sen bunun karşılığında iki askerini de bırakacağımı sanıyorsundur albay.
Ama öyle değil.
Senin derdin ne Allah'ın belası?
Şöyle albay, eğer üssü boşaltmazsan iki askerini de öldüreceğim. Yok eğer üssü boşaltmayı kabul edersen iki askerinden sadece bir tanesinin yaşamasına izin vereceğim. Formül bu albay. Bana bir üssü ver, ben de sana bir askerini canlı vereyim. Ve hangi askerini kurtaracağına sen karar vereceksin. Çekiç mi, yenilmez mi? Tabii üssü boşaltmayı kabul edersen. Yoksa zaten ikisini de öldüreceğim. Sanırım yeteri kadar açık konuştum.
Allah'ın belası şerefsiz.
Sen zır delinin tekisin.
Sana gece yarısına kadar süre albay. Komutanlarınla konuş, toplantılar yap. Yas tutan ailelere haber ver. Ve kararını ver albay. Hangisi yaşayacak? Hangisi ölecek? Kararını ver albay.
Emredin komutanım.
Yüzbaşım, Ali ve Selçuk'u kaçıran terörist tekrar irtibat kurdu.
Onlar iyi mi komutanım?
Şimdilik iyiler. Görüntülü arama yapıp bize onları gösterdi. Farklı yerlerde tutuluyorlar. Birbirlerinden haberleri yoktu.
Peki adam ne istiyormuş komutanım?
Azez bölgesindeki bir üssün boşaltılması karşılığında birini bırakacakmış yüzbaşım.
Bu ne demek komutanım? Sadece birini bırakmak ne demek?
Yani yüzbaşım, üssün boşaltılması karşılığında sadece birini kurtarabiliriz. Ali ya da Selçuk'u. Ve bu lanet olası hangi askerimi bırakacağının kararını benim vermemi istiyor.
Komutanım peki siz ne düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum yüzbaşım. Şu anda hiçbir şey düşünemiyorum. Siz irtibatta kalın.
Emredersiniz komutanım.
Babalar, Kopuz Albay ne diyor?
Komutanım sanırım o.
Çevrim içi yap kızım.
Merhaba albay. Ben Thomas Edward Lawrence. Hatırlatırım ki zamanın doluyor.
Askerlerimi derhal bırak.
Neye karar verdin Albay Kopuz? Eğer üssü boşaltacaksan geç kalıyorsun. Bir an önce başlasan iyi olur. Saat gece yarısını geçtiğinde üstte tek bir asker bile kalırsa Ali de Selçuk da ölür. Onların yerini bulmaya çalışıyorsan boşa çaba harcıyorsun derim albay. Askerlerinden birinin hayatını kurtarmak için hala bir şansın var albay.
Askerlerimin ikisini de bırakırsan üssü boşaltırım.
Pazarlığın koşulları değişmiyor albay. Bir an önce üssü boşaltmaya başlasan iyi olur.
Asubayım, bana hemen Poyraztepe üssünün komutanını bağla.
Emredersiniz komutanım.
Kılıç burada bekleyeceğiz. Demir, İlhan, İlyas çevre güvenliği, Batur arka tarafımız sende.
Emredersiniz komutanım.
İnşallah çok geç kalmamışızdır.
İnşallah babalar. Ya Bozok baba, benim kalbim sıkışıyor. Ya bir şey yakalayamazsak, ya bir ipucu bulamazsak. Nasıl çözeceğiz bu işi babalar? Ne yapacağız?
Bilmiyorum Yörük, bilmiyorum.
Ya komutanım, benim aklım bir yandan da Başak'ta. Kızcağız perişan olmuştur şimdi.
Aynen komutanım. Yazık kıza.
Komutanım, biz üssü terk etmeyi kabul etsek de Kopuz Albay, yani o ne yapacak ki? Selçuk Astsubay ya da Ali Astsubay hangisini seçebilir ki? Böyle şeytani bir plan nasıl yapılır komutanım? Benim aklım mantığım almıyor.
Adamın derdi üs bölgesi değil bence. Sadece canımızı yakmaya çalışıyor. Amacına ulaşınca da Türk askerine karşı üstünlük sağladım diye bölgede hava basacak.
Peki nasıl bu kadar gizli kalabiliyor? Bu adamla ilgili hiçbir bilgiye sahip değil miyiz komutanım?
Vallahi kardeşim, adamın eşkali ve ismiyle alakalı herhangi bir bilgi yok elimizde. Bu da araştırmamızı zorlaştırıyor tabii. Adamın tarihteki psikopat, şerefsiz bir karaktere bürünüp de bize mesaj yollaması da işin bir diğer boyutu. Bu arada Kopuz Baba'ya yolladığı sesli mesajdan benim çıkardığım Türk ve Orta Doğu tarihi hakkında geniş bir bilgiye sahip. Ve Türklerle bir derdi olduğu kesin.
Ha. O zaman biz de bizimle derdi olanın derdine deva oluruz. Allah'ın izniyle komutanım.
Eyvallah kardeşim.
İnşallah bir şey döver. İnşallah.
Hele patron. Sana iyi haberlerim var.
Evet, dinliyorum mister Velid.
Şey, e, patron. E, üssü boşaltıyorlar. Bayrağı da indirdiler aşağıya. Askerleri de yola çıkarıyorlar.
Tamam. Sen üssü izlemeye devam et. Şimdi sıra ikinci aşamaya geldi albay. Bakalım hangi askerini seçeceksin?
İyi misiniz çocuklar?
İyiyim komutanım. Sağ olun.
İyiyim komutanım, ben de iyiyim.
Albay, üssü boşaltmaya başlamışsın. Bu çok akıllıca bir karar.
Komutanım, bunu niye yaptınız?
Komutanım biz ölmeye razıyız. Vazgeçin. Bu şerefsizin amacına ulaşmasına izin vermeyin komutanım.
Etme komutanım, yapma. Bu itleri sevindirmeyin komutanım.
Bunu yapmak zorundaydım çocuklar.
Evet. Şimdi sıra hangi askerini seçeceğine geldi albay. Ali mi? Yoksa Selçuk mu?
Ali abiyi seçin komutanım. Birimizi seçecekseniz Ali abiyi alın komutanım.
Selçuk.
Hayır komutanım. Kesinlikle Selçuk'u seçmelisiniz.
Ben çok ciddiyim komutanım. Ali abiyi kurtarın. Ali abiyi kurtarın komutanım.
Selçuk. Hayır Selçuk. Komutanım. Allah'ını seversiniz Selçuk'u seçin. O yaşasın komutanım. Anası babası var. Bekleyen bir nişanlısı var. Aile kuracak aslanım. Benim kimim kimsem yok komutanım. Selçuk'u seçin. Aslanım yaşasın.
Ne olur komutanım.
Hayır komutanım, bunların hiçbir önemi yok. Ali abiyi kurtarın komutanım. Ben her şeyi göze aldım. Ali abiyi alın bu şerefsizlerin.
Doğrusunu söylemek gerekirse askerlerin gözlerimi yaşarttı albay. Ama ben olaylara bu kadar duygusal yaklaşılmasını çok anlamlı bulmuyorum. Yarım saatin var albay.
Aç telefonu kızım.
Emredersiniz.
Albay! Sana verdiğim süre doldu. Artık bir karar vermen lazım. Hangi askerinin hayatı senin için daha değerli? Ali'yi mi yoksa Selçuk'u mu kurtaracaksın? Hangisi hayatta kalacak albay? Çekiç assubay mı yoksa yenilmez mi? Hangisi albay, hangisi?
Ali'yi seçiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.